Merhaba arkadaşlar, tekrardan IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Çok fazla yağmur yağıyor. Sizlere videosu bırakmak istemedik. Şu an Gökhan abiyle beraber körleme bir şekilde çok hızlı şekilde satranç oynayacağız. Bakalım video nasıl olacak. Hemen başlayalım Gökhan abi. Yağmur da bizi çok rahatsız etmeden. Başarılar. E4.
E4 E5.
At F3.
At F3. At C6.
Fil C4.
Fil C4. Fil C4. At F6.
D4.
D4. E D4.
E5.
E5. At G4.
At G4. Rok atayım bir tane. Yağmur fena yağıyor.
At G E4.
At G çarpı E5 tamam.
E5.
At çarpı E5.
At çarpı E5.
Kale E1.
Kale E1. File 7.
Kale çarpı E5.
Masaya yaklaşıyordum ama sen kadrajdan çıkınca bakıyor falan derler, o yüzden <laughs> yaklaşmıyorum.
Ha yok yok. Bizde sıkıntı yok. Tamam.
D6.
Kale E1.
Rok.
Rok. Vezir H5.
E6.
Hangisi E6?
Fil E6.
Fil E6. Fil D3.
Fil.
D3. Denizli 3.
Fil D3.
Ufak tepkiler istiyoruz.
G6.
Vezir H6.
Fil F6.
Fil F4.
Fil F4.
Aha.
Fil G6. G7.
Vezir G5.
F6.
Vezir G3.
Vezir D7.
At D2.
At D2.
D2 Denizli 2.
Kale E1.
Kale 8 mi?
A'daki kale E1.
Kale A8 mi?
A, E8.
Tamam, kale A8.
Kale E8 pardon.
H4.
H4.
Aha.
Fil F5.
Fil F5 tamam. At F3.
At F3. Fil D3 aldım.
Piyonla aldım.
Evet. Piyonla aldın.
Islanıyoruz. Gökhan abi seviyor düşünmeyi.
Bende mi sıra?
Abi aldım fili.
<laughs> Ben de
<laughs>
B5.
B5 mi?
Vezir B5.
Vezir B5 ha, önemli çünkü.
Vezir B5.
Her şeyimi istiyor. Piyonlar D3'ten B2'den. Nasıl savunacağız? Tamam. At çarpı D4 kırayım.
At D4.
Evet. Merkezdeki piyon alayım.
Tamam.
Çok tehlikeli pozisyon. Sevmedim ben bu oyunu.
Kale E1 aldım.
Ben de kaleye bir almak zorundayım.
Vezir B2.
Vezir çarpı B2 mi?
Evet.
At E6.
At E6.
Evet.
Kale E8.
Çok güzel hamle. Tamam, ben buna bir tane kale E3 oynuyorum.
Kale E3.
Evet.
A5.
At çarpı G7.
Kale E3.
Vezir çarpı E3.
Vezir C1 şah. Pardon. Vezir C1 şah değil.
Tamam.
Vezir A1 şah.
Şah H2. Abi ben at çarpı G7 kırınca fili yedim değil mi?
Evet.
Tamam ben piyon almadım çünkü.
Vezir A2.
Vezir A2. Atımı niye almıyorsun? Abi atı niye almıyorsun?
Neredeydi?
G7.
Böyle miydi?
Atım G7 değil mi şu an benim?
Atın C7'de senin.
G7 işte. Ben orada fili yedim. O pozisyonda. Piyon değil.
Fili mi yedin?
Evet.
Aa, fili yedin.
Ben diyorum onu karıştırdığını fark ettim çünkü şah çekiyorsun.
Pardon.
Tamam, aynı pozisyonda piyonu C7'ye geri koy.
Koydum.
Atı al E6'ya koy. Oradaki atla E6'daki atla G7'deki fili atım G7'de bulunsun o pozisyonda. Senin vezirin A1'de benim şahım H2'de.
Baştan alalım arkadaşlar.
Yo yo bak söylüyorum konum.
A1'de A1'de.
Yo, konumu söylüyorum bak. Senin vezirin A1'de tamam mı? Vezir A1'e koy siyah vezirini.
Vezir A1'e.
Evet siyah
Evet.
Evet.
vezirini. Beyazın şahı H2'de.
Beyaz şah.
H2.
Tamam H2'de.
Atım G7'de.
Atın G7'de.
C7'den aldığım piyonu geri koy oraya.
Koydum.
Tamam. Şahım G8'de değil mi?
Evet. Evet.
Vezirim E3'te, filim F4'te doğru mu?
Evet.
Tamam sıra sende şimdi pozisyon.
Tamam atı aldım o zaman.
Şahla atı ye diyorsun.
Hah atı aldım tamam.
Ben piyonu aldım zannettim.
Aynen ben çünkü fark ettim onu. Atın boşta almıyorsun. Vezir E7 şah.
Vezir E7 şah.
Evet.
Taşları böyle dizdirdiyse yani. Çok <laughs> arkadaşlar yeter.
Şah G8.
Şah G8. G3.
G3.
Evet.
Oyunu geri aldın yani kafana.
Evet. Konum kafada belli ya. Onun C7'yi aldığını fark ettim çünkü. Boştaki fili atı alır yani. Atı al.
Vezir D4.
Vezir D4. Tamam. Tamam çok güzel bir tema var burada şimdi. Vezir D8 şah.
Vezir D8 şah.
Evet.
Vezir F7.
Şah F7 değil mi?
Şah F7.
Vezir D7 şah.
Vezir D7 şah.
Evet.
Evet. Vezir G8 şah. Şah G8.
Şah G8. Tamam. Vezir C8 şah.
C8 şah.
Biraz dolaşalım orada.
F7 bir daha.
Tamam. Fil E3 şimdi.
Fil E3.
Evet.
Vezir B2.
Tamam. Vezir D7 bir daha aşağı.
D7 bir daha şah.
Evet.
Şah G8.
Tamam. Tamam bir daha vezir D8 şah.
D8.
Evet.
F7. Şah F7.
Tamam. Vezir çarpı C7 şah.
Şah E6.
Vezir çarpı H7.
Vezir çarpı H7.
Aha.
Şah F5.
H5.
H5.
Aha.
Vezir E6. Şah E6.
Şah E6 tamam. H çarpı G6. Piyonunu aldım.
F5 piyon.
Tamam. G7 süreyim. Kesemiyorsun abi. <laughs>
Aa, kesemiyor.
Vezire çare yok.
Kesemiyor.
İkinci vezirimiz var mı?
Hı?
<laughs> İkinci vezirimiz var mı?
Kesin. Tamam. Şah D7.
Şah D7. Abi şimdi ikinci vezir var mı elimizde?
Elimde ikinci vezir.
O zaman kaleyi ters çevirip vezir tamam.
Kaleyi ters çevirdim. Vezir çıktım.
G8 vezir çıkalım. Şah çekelim.
Şah, bir saniye, bir saniye. Şah dedim.
Aha.
Evet. C6.
Tamam. Vezir C8 şah. Vezir çıktım vezirle.
Hangi vezir?
Vezir
Öbür vezir gidemiyor.
C8 şah.
Şah D5.
Vezir F5 mat değil mi? Öbür H7'deki de.
Vezir F5.
Yanlış hatırlamıyorsam mat olması lazım.
Vezir F5 mi?
Evet ama H7'deki vezirle.
Tamam, mat.
Değil mi?
Mat mat.
Piyon D6, şah D5'te.
Mat mat.
Öbür E4'te, file 3'te değil mi?
Mat.
Yok, vezir E5 varmış burada. Tamam, o da böyle.
Tamam gene. Mat kesemiyorum.
Güzel. Teşekkür ederim.